Arkadaşlar merhaba. üç Lira kanalına hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü verdiğim tahminlerle birlikte tutan iki tahminim Wolves maçım ve Atalanta e, Lazio maçımla birlikte serimiz yedide yedi olmuştur. Oynayan ve kazanan herkese hayırlı olsun. Arkadaşlar yirmi beş Haziran maçlarını vereceğim. Maçını vereceğim şimdi. Yarın tek maç seçtim. Real Betis Espanyol maçını. Sonucunu söylemeden önce sizden e, her seferinde söylediğim gibi küçük bir rica istiyorum. Ricada bulunmak istiyorum. Lütfen e, videolara beğeni, yorum ve paylaşımı yapın. Hani size verdiğim maçların gerçekten sadece tek karşılığı, emeği bu. Bir de sosyal medyalarınızda benim profilimi paylaşırsanız çok sevinirim. Mesela e, TikTok'taysanız TikTok profilimi, WhatsApp'taysanız, e, Instagram'daysanız Instagram profilimi, YouTube'daysanız YouTube profilimi. Yani bana destek verirseniz siz kazandığınız gibi çevrenizdeki insanlar da kazanabilir. Aynı zamanda bana da destek olmuş olursunuz. E, tek isteğim, ricam bu ya, başka bir şey değil. Yani çok görmeyin bunu bana. E, hemen e, yarınki maça geçelim. Yarın seçtiğim maç. Ha, son olarak şunu da söyleyeyim. Lütfen yüklü miktarlar girmeyin. Birkaç mesaj geldi bugün. Yani tamam, ben tahminlerime güveniyorum ama yük, yüklü girin derken yani benim kastettiğim kasanın beşte biri, altıda biri gibi bir şey. Tutup kasanızı baymayın. Sonra top bu yuvarlaktır, gelir diyorum. Geliyor da ama gelmeye de bilir. Bu sefer de ben üzülürüm. Hani yani söyleyeceğim bu, çok yüklü miktarlar girmeyin. Konuyu uzattık. Real Betis Espanyol maçına arkadaşlar karşılıklı gol var. Girmenizi isteyeceğim. Ee, temkinli girin. Kasayı bölerek girin. Başka da bir şey söyleyemiyorum bu maç hakkında. Çünkü çok e, absürt bir maç. Ama yarına maç bulamadım. Göremedim. Tek maç, tek yani tek gördüğüm bu karşılıklı gol var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.